Mehmet yaz tatilinde köylerine gittiğinde dedesinin hediye ettiği saati tatil sonunda banyo dolabında unutuyor. Mehmet yarı yıl tatilinde köye gittiğinde saatinin demir kordonunun paslandığını ve renginin değiştiğini fark ediyor. Buna göre 1. Kordon üzerinde oluşan pas saatin ağırlaşmasına neden olmuştur. 2. Kordon üzerinde oluşan pas demirin özelliğinden farklıdır. 3. Kordon üzerinde oluşan pasın içinde demir atomları bulunur ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar 3 seçenek de doğrudur. 1. Kordon üzerinde oluşan pas saatin ağırlaşmasına neden olmuştur. Çünkü arkadaşlar demir oksitlenmiştir. Pas dediğimiz demirin oksitlenmesidir. Dolayısıyla arkadaşlar kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Demirin üzerine bir de oksijen gelmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar kütle artmıştır diyoruz. Kordon üzerinde oluşan pas demirin özelliğinden farklıdır. Evet, kimyasal bir değişim uğramıştır. Kimyasal değişim sonucunda oluşan bileşik diğer bileşenlerden farklı olmak zorundadır. Kordon üzerinde oluşan pasın içinde demir atomları vardır. Evet, çünkü kimyasal tepkimelerde atomun cinsi korunur. Üçü de doğrudur. Cevap Denizli arkadaşlar.